Ay Amaru. Ya da ben direkt rush mı atsam bunlara? Ben bir rush atayım.
Drone has located a bomb.
Ben bunlara bir camdan bir hoş geldiniz yapayım.
Ten seconds.
İçeceğim şimdi direkt.
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Friendly fire is now active. Ananı sikeyim.
Ne? Ben maçı bitirmeye gidiyorum.
Merkez yukarıdan çıktı. Allah.
Op four last operator standing.
Amına koyayım, çocuk bitirmeye gidiyorum dedi, bitirdi lan.
Op four eliminated.
<laughs> Ana.
Direkt camdan halatla girdim. Üçü de aynı odadayım.